Bazen işçinin sağlık durumu o yaptığı işin tehlikesine izin vermez. Yani yaptığı işin niteliği işçinin sağlığı açısından tehlikeli olur. İşte bu tür durumlarda işçi iş akdini feshedebilir ve kıdem tazminatına hak kazanır. Ama bu tür durumların mutlaka sağlık raporu ile belgelendirilmiş olması gereklidir. Şimdi örnek vererek konuyu anlatmaya devam edelim. Diyelim ki bel fıtığınız var ve doktor raporunda kesinlikle ağır kaldırma gerektiren işlerde çalışmamanız gerektiği yazıyor ve siz de bir kargo şirketinde çalışıyorsunuz. O durumda ne oluyor? Yaptığınız iş sizin sağlığınız açısından tehlikeli hale geliyor. İşte böyle bir durumda sağlık raporunuzu işverene ibraz ederek iş akdinizi feshedebilirsiniz ve kıdem tazminatına hak kazanırsınız. Bir ikinci bir örnek vereyim. Diyelim ki astım hastalığına yakalandınız. Doktordan raporunuz var ve raporda tozlu ortamlarda kesinlikle bulunmamanız gerekiyor diyor ve siz de bir marangozsunuz ve her gün böyle tahtalara zımpara yapıyorsunuz. Ne olur? Yaptığınız işin niteliği sağlığınız açısından tehlikeli olur. Bu durumda da yine raporunuzu gerekçe göstererek iş akdinizi feshedebilirsiniz. Yalnız iki duruma dikkat etmeniz gerek. Birincisi, sağlık raporunuzun açıklama kısmında mutlaka durumunuzun ayrıntılı şekilde belirtilmiş olması gerek. İşte şu tür ortamlarda çalışmaması gerekir. Bu tür işleri yapmaması gerekir gibi açıklamalar olması lazım. Aksi durumlarda Yargıtay'da işçiler davayı kaybedebiliyorlar, durumlarını yeterince ispatlayamadıkları için. Dikkat etmeniz gereken ikinci bir durum ise işverene durumunuzu izah ettiniz ve sağlık raporunuzu da gösterdiniz ama işveren sizi o bölümden başka bir bölüme aldı. Diyelim ki tozlu ortamda çalışmamanız gerekiyor. İşveren hiç tozun bulunmadığı bir ortama sizi aldı veyahut da size artık ağır yük taşımanız gerektiren işler yaptırmıyor. İşte böyle durumlarda o sağlık raporunu artık gerekçe göstererek iş akdinizi feshedemezsiniz. Fesheder iseniz de haksız duruma düşersiniz ve kıdem tazminatına hak kazanamazsınız. Bu durumlara da işçi olarak dikkat etmenizde fayda var.